Mucize canlar, selamlar. Çok eski, kadim bir Hint öyküsünden bahsetmek istiyorum size ama çok anlamlı. Eski zamanlarda bir kral varmış ve kral bir gün etrafındakilere kızarak, bağırarak, söylenerek demiş ki şu etraftaki taş, zemin ayaklarımı çok acıtıyor. Tez hemen her yeri sığır derisiyle kaplayın. Ve bunu dediğinde sarayın soytarısı krala gülmüş, demiş ki kral demiş bu isteğin çok komik bir istek demiş. Kral da buna bozulmuş. O zaman demiş daha iyi bir fikir söyle yoksa öldürüleceksin. O da demiş ki bütün her yeri sığır derileriyle kaplamak yerine sen kendi çıplak ayaklarını sığır derisiyle kapatırsan, kaplarsan sorun çözülür demiş. İşte ayakkabı böyle bulunmuş canlar. O yüzden bütün her yeri sığır derisiyle kaplamak yerine kendi ayaklarımızı bir sığır derisiyle kaplarsak artık canımız yanmaz. Bütün evreni değiştirmek yerine kendi enerjimizi korursak, kendi enerjimize sahip çıkarsak, biz kendimizi kaplarsak, dönüştürürsek o zaman canımız yanmaz, acımaz. Bütün dünyayı değiştireceğim diye uğraşmayı bırakın canlar. Değiştirebileceğiniz tek insan var. O da kendinizsiniz. Mevlana aynen bunu demiş. Eskiden bütün dünyayı değiştirmeye uğraşıyordum ama artık vazgeçtim. Şimdi sadece kendimi değiştirmeye karar verdim. Çünkü ben değişince dünya değişiyor. Biz kendimizi değiştireceğiz. Biz kendi alanımızı koruyacağız. Biz kendi enerjimize sahip çıkacağız. O zaman hem korunmuş olacağız hem canımız yanmayacak. Tabii ki bu canımız yanmayacak, bu metaforla alakalı, hikayeyle alakalı. Yanacaksa da yanacak, üzülecekse de üzüleceğiz. Ama ne olursa olsun kendimize kendimiz sahip çıkacağız canlar. Öbür türlü bütün zeminleri aynı o sığır derisiyle kaplamaya çalışmak gibi bütün dünyayı değiştirmeye çalışırız. Bunun da hiçbir sonucu olmaz. Kendi enerjinize sahip çıkın canlar. Katkı olsun.